Size biri çocuk yaştaki iki saldırganın görüntüsünü izleteceğiz. İkili bir kafede oturanlardan cep telefonlarını istedi. Alamayınca da silahla tehdit etti. Polis peşlerine düştü. 13 yaşındaki çocuğun 9, diğerinin ise 13 suçtan kaydı vardı.
Bir kişi herkesin içinde silah çekti.
Kafede oturan gencin telefonunu istedi, alamayınca da silah çekip tehdit etti.
Millet tabii çığlık attı, korktu.
Polis peşine düşünce de silahı 13 yaşındaki yanındaki çocuğa verdi.
Küçükler yaşları.
Görüntülerin adresi Bayrampaşa'ydı.
Çocuklardan biri 13, diğeri ise 19 yaşındaydı. Bayrampaşa'daki AVM'nin kafesine geldiler. O sırada bir grupsa masada oturup kahve içiyordu. Başlarına geleceklerden habersizdi.
Sohbet ediyorlardı.
Saldırgan çocuklar oturan grubun yanına geldi. İçlerinden birinin zorla telefonunu almak istedi. Sonra da tehdit etti.
Ama iki arkadaş telefonlarını vermedi.
Bu kez özel güvenlik araya girdi. Çocukları dışarı çıkardı ancak onlar yine durmadı. Yanında ruhsatsız silah vardı.
Herkesin gözü önünde silah çekti, telefonunu vermeyen müşterilere doğrulttu, kafedekiler panikle kaçıştı.
Bir baktım güvenliğin sesini duydum. Zaten bir baktım herkes kaçıyor.
Saldırgan çocuklar sonra taksiye binip bölgeden uzaklaştı ama
Bayrampaşa Yunus polisleri saldırgan çocukları yakalamak için hemen harekete geçti. Kısa sürede 3 çocuğu gözaltına aldı.
silah 9 suç kaydı olan 13 yaşındaki çocuğun üzerinden çıktı. Ona silahı verense 19 yaşındaki gencin 13 suç kaydı vardı.